Narsistlerle alakalı serilerimize başladığımıza göre sevgili dostlar, kadın narsistlerden bahsedelim önce. Eğer kadın bir narsist partneriniz varsa karşılaşabileceğiniz sözel anlamdaki o noktalar nedir? Yani ben kadın narsist olan bir partnerim varsa bunu nasıl anlamalıyım? İşte belli başlı söylem kalıpları vardır bu kişilerin. Şimdi onlardan bahsedeceğim. Genelde narsist kadınlar başta karşı tarafa kendini öyle sevdirir, öyle güzel yaklaşır ki sen bir erkek olarak dersin ki ya ben hayatımda bir daha asla böyle kadın bulamam. Hem çekicidir, hem güzeldir, her konuda marifetlidir ama size o kadar büyük bir ilgiyle gelir ki büyülenirsiniz. Yani ben annemden görmediğim şefkati bu kadından görüyorum. Hiç kimseden duymadığım güzel sözleri bu kadından duyuyorum diyerek gerçekten ciddi anlamda gönlünüzü ona kaptırırsınız. Her daim söylediğim bir şey var. Şu anda da hatırlatmak istiyorum. Bir ortama girdiğinizde daha yeni tanıdığınız, yeni ilişki kurmaya başladığınız kişi ya da kişiler size çok yüksek volt, voltajlı bir şekilde davranışlar sergiliyorsa, abartılı bir şekilde yaklaşıyorsa, yani çok iyi de olabilir, kötü de olabilir. Burada o kişinin size dair saklamaya çalıştığı, gerçek kimliğine dair belli başlı noktalar vardır. O yüzden biri size böyle yüksek yüksek geldiğinde ben bir daha böylesini bulamam demeyin. Deyin ki ya daha beni tanımıyor. Hani ben halk tabiriyle söyleyeceğim şunu. Hırlı mıyım, hırsız mıyım, güvenilir miyim, güvenilir değil miyim? Yani ben neyim? Daha artık beni bilmiyor ama bu kadar canım, cicim, balım, aşkım, harikasın, mükemmelsin, en güzel sensin, en yakışıklı sensin ya da en akıllı sensin söylemleriyle geliyorsa ya bu kişi tabii ki sizin kara kaşınıza ve kara gözünüze gelmiyor. Bunu da belirtmek istiyorum. Yani bu kişinin sizden ciddi anlamda bir çıkarı var. O yüzden bu kişilere karşı temkinli olmak sizin sınırlarınızı korur. Karşı tarafın da sizin sınırlarınızı aşmasını engelleyen bir tabudur. Bu yüzden lütfen daha karşınızdaki kişiyi tanımadan bu kadar böyle güzel söylemlerle ve tavırlarla gelmesine izin vermeyin. Dur demeyi öğrenelim birlikte. Bu çok kilit bir nokta. Şimdi konumuza geri dönelim. Narsist kadınlar da tabii ki partnerlerine karşı dolu dizgin böyle aşk yaşıyorlarmışçasına karşı tarafa yoğun duygularla giderler. Ve erkeği büyüsü altına aldığı an, karşı tarafı elinde avucunda hissettiği an yavaş yavaş onu ne yazık ki yıpratma psikolojisine girer. Çünkü şunu bilir, bu adam artık benim avucumda, benden izinsiz, benden habersiz hiçbir şey yapamaz der ve sizi yıpratma süreci başlar. Bunu hangi söylemlerle fark edersiniz? Sizinle birlikte bir ilişki yaşamaya başladığında ne yazık ki size şunları söyler. Sen adam olsaydın ben sana bunları söylemezdim. Genellikle bunların en büyük silah, silahları sen adam olsaydın şeklindedir. Bu aslında çok rencide edici ve çok çirkin bir cümledir. Hani gördüğünüz üzere o kişinin işte erkekliğiyle, adamlığıyla, bireyselliğiyle bu şekilde böyle çok ciddi bir vurmayla gidiyor olması çok rahatsız edici. Karşı tarafa sen adam olsaydın beni görseydin der. Ve genelde sizi o kadar eksik hissettirir ki sürekli dışarıdaki ilişkilerle kıyaslar. Bak Ayşe'nin eşi, hem de Ayşe de çok düzgün bir kadın da değil. Ama Ayşe'nin eşi ne oluyor ne bitiyor anlamıyorum. Ona her şeyi yapıyor. Ona en lüks şeyleri alıyor. Onu en güzel yerlere götürüyor. Onu ne kadar güzel seviyor. Ama sen bunların hiçbirini bana yapmıyorsun. Aha, şu anki aklım olsa asla seninle birlikte olmazdım. Şu anki aklım olsa asla seni kabul etmezdim. Şimdiki aklım olsa seninle asla evlenmezdim. Ama işte gördüğün üzere seni benden başka kimse kabul etmez. Senin kahrını benden başka kimse çekmez. Ben olduğum için sen varsın cümleleri çok ağır eleştirilir sevgili dostlar. Bunlar tamamen narsistik yapıdaki bir kadının söylemleridir. O kadar küçümser ki ben olduğum için sen varsın der. Genelde de ailenizi ciddi anlamda küçümser. O kadar pısırık bir adamsın ki annene babana bile cevap veremiyorsun. Onlara bile hayır diyemiyorsun. Sen işte adam bile değilsin. Hiçbir şeyi söyleyemiyorsun. Annen baban bile senin sözünde asla durmuyor. Annen baban bile seni yok sayıyor. Ben mi seni bir de kabul edeceğim? Ben mi seni yok saymayacağım? Sen git önce kendi anne babana kendini saydır. Yani bu ilişki mi derseniz, bana soracak olursanız berbat bir şey. Psikolojik şiddet bu. Kadını erkeği yok bu işin. Ben sadece e, ortalama kadın cümleleri nedir? Narsist kadınların cümleleri, onlardan bahsediyorum. Benzerini ve türevlerini erkekler de kadınlara kullanıyor. Yine söylüyorum, bu işin erkeği kadını yok. Ancak söylemler çok çirkin, çok bel altı söylemler, çok kırıcı. Yani bunu anlatabilecek en kötü söylem nedir bilmiyorum ama insana yapılabilecek en kötü şeylerden biridir bu. Yani hani öyle bir noktaya gelirsiniz ki şurama en azından bir vursa vurdu derim dersiniz ama hiç susmayan, sürekli konuşan, sürekli sizi eleştiren bir kadının varlığı sizi mahveder. Şimdi bir de şöyle bir şey var. Hayatınızda size sürekli sen şöylesin, sen böylesin diyen, gece gündüz söyleyen bir kadın sürekli bir yerden sonra zihninizde bu cümleler döndüğü için acaba ben öyle miyim demeye başlarsınız. Bir yerde pısırık gibi hissetmeye başlarsınız. Hani çünkü sen çok pısırıksın, sen şöylesin, sen böylesin diyor ya size. E bir noktadan sonra zaten bu adamın kendine güvenen bir adam olmasını bekleyemeyiz. Benim hep çift terapilerinde söylediğim bir cümle vardır. Kadınlara en çok da. Sen eğer evde eşine kedi gibi davranıyorsan dışarıda bu adamın aslan olmasını bekleyemezsin. Sen bu kadar bu adamı evde eleştiriyorsan bu adam kalkıp nasıl annesine, babasına, net bir tavır koysun, nasıl kendi sözünü dinlesin? Daha evdeki eşine kendi sözünü dinletemiyor ki. Daha onun varlığını kabul etmeyen bir kadın var evde. O yüzden sevgili hemcinslerim, kadınlar, kadınlara sesleniyorum. Lütfen erkekleri sürekli hor görürseniz partnerinizi, sürekli aşağılarsanız, sürekli diğeriyle, ötekiyle kıyaslarsanız bu adamın size verebileceği hiçbir şey olmaz. Bu kadar ezik hissettirdiğiniz, yetersiz hissettirdiğiniz ve kendini berbat hisseden bir adam nasıl size iyi bir şey versin? Yani ne ekiyorsunuz ki ne biçmeyi bekliyorsunuz? İyi davranırsanız bunun karşılığını zaten alırsınız. Yani siz bu adama evde de aslan gibi davranırsanız sana güveniyorum, sen yaparsın, ben senin arkandayım. Evet zor olacak ama bak ben senin destekçinim, bunu birlikte halledeceğiz. Destekleyici, tamamlayıcı cümleler kullanırsanız bu adam zaten kendine özgüveni gelecek. Şu söylemi hepimiz biliyoruz aslında. Her başarılı erkeğin arkasında güçlü ve başarılı bir kadın vardır. Yani bir adam evde mutluysa, huzurluysa, ilişkisinde iyiyse bu adam dış dünyada da iyi oluyor. Ama bu adam evde mutsuzsa, huzursuzsa, sürekli eşi tarafından eleştiriliyorsa ne yazık ki dış dünyada da başarısız, silik, kendini kesinlikle yeterli ve değerli hissetmeyen, diğerleri tarafından da hor görülen bir adam haline geliyor. Bu yüzden lütfen bunlara dikkat edelim. Ne istiyorsanız, nasıl bir karşınızda adam görmek istiyorsanız ona öyle davranın. Saygı duyabileceğiniz, sevebileceğiniz, değer verebileceğiniz bir partnerinizin olmasını istiyorsanız önce siz ona öyle davranın. Çünkü sizin hor gördüğünüzü dışarıdaki insanlar da hor görecek. Sizin saygı duyduğunuz insana dışarıdakiler de saygı duyacak. Bu yüzden lütfen sinirlendiğiniz anlarda karşı tarafın zaaflarından vurmayın ve karşı tarafa sürekli sen adam olsaydın, sen şöyle pısırıksın, sen ailene bile tamam diyemiyorsun, iş yerinde bile seni sömürüyorlar, herkes seni kullanıyor, herkes seni sömürüyor. Bunları söylerseniz bu adam doğruyu bulamaz. Yani bu, bunu yine söylüyorum, kadını adamı yok. Bu kişi doğruyu bulamaz. Bu yüzden siz destekleyici olun, sırtını sıvazlayın, birlikte zaten birçok doğru noktayı bulursunuz. Beni dinlediğin için sana çok teşekkür ediyorum. Lütfen şunu unutma, son hatırlatmamı yapıyorum. Üslup her şeydir. Ya iyileştirir ya zehirler. O yüzden üslubumuz her zaman iyileştirici, şifa verici olsun. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle, sevgiyle kal, hoşça kal.